Arkadaşlar koşun koşun ya, havuza girelim. Arda doğru söylüyor ya, hava çok sıcak, girelim hadi. Ama arkadaşlar su çok soğuk görünüyor, donayız. Hı, evet ya, su gerçekten soğuk görünüyor, çok üşürüz.
Evet kardeşim, çok üşüyüz, ben giymeyeceğim.
Allah Allah ya, acaba girsem mi? Yok ya, ben en iyisi girmeyeyim. Arkadaşlar şimdi suya dokunacağım. Of kardeşim, su buz gibi. Hı, bebek polis, su gerçekten soğuk mu? Evet Rüzgar kardeşim, su buz gibi, elim dondu. Eyvah, o zaman suya giremeyiz. Bebek zombi ya, bak şimdi ne yapacağım kardeşim.
He, Allah Allah kardeşim, ne yapacaksın?
Bak bu fakir Arda'ya şöyle bir tekme atacağım, suya düşecek.
Rüzgar kardeşim, bunu sakın yapma, bu çok kötü.
Yapacağım ya yapacağım, çok komik olacak. Arda suya düşecek. Ezik Arda ya, al bakalım. Aa, ne oluyor ya, ne oluyor? Of ya, dondum ya dondum. Bunu kim yaptı? Rüzgar kardeşim ne yaptın sen? Arda'yı suya attın. Arkadaşlar ya, bence çok komik oldu. Arda'ya bakın. Arda kardeşim üşüyor musun? Kıyafetlerin ıslandı. Evet ya evet, çok üşüyorum. Dondum valla. Ulan ezik Arda ya, benimle uğraşırsan böyle olur. Bakın arkadaşlar, dans ediyorum. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Ulan Rüzgar ya, bana tekme attın, bir de dans ediyorsun. Evet Arda ya, sen orada donuyorsun, ben dans ediyorum. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs, çok komik. Hı, ben bu sudan çıkayım, göstereceğim sana. Seni çok kötü döveceğim Rüzgar ya, çok kötü.
Olamaz arkadaşlar, Arda çok sinirlendi.
Of ya of, yine kavga edecekler. Merak etmeyin arkadaşlar, Arda bana bir şey yapamaz. İşte bu kadar ya, sudan çıktım bile. Şimdi seni yakalayıp çok kötü döveceğim. Olamaz ya, Arda gerçekten sinirlendi. Benim kaçmam lazım. Kaçma ya, gel buraya, yakalayacağım seni. Arkadaşlar çekilin önümden, Arda geliyor.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Kaçma diyorum sana ya, gel buraya. Arda kardeşim duy, sakin ol. Allah Allah ya, bunlar nereye gitti böyle? Ben göremiyorum.
Evet ya, ben de görmüyorum. Kayboldulay.
He, arkadaşlar şuraya bakın, oydalay. Arda ya bırak peşimi, yakalayamazsın beni. İşte bu kadar ya, kaçacak yerin kalmadı.
He, olamaz kardeşim, çatıya çıkmışlar.
Eyvah, Rüzgar sıkıştı. Of ya, kaçacak yerim kalmadı. Şimdi ne yapacağım? Evet Rüzgar, artık kaçamazsın. Of ya, köşeye sıkıştım. Ne yapacağım şimdi? Şimdi senden intikam alacağım ya, döveceğim seni. Bir çözüm bulmam lazım. He, buldum ya buldum. Allah Allah kardeşim ya, Rüzgar bir şey mi buydu? Rüzgar ya, ağzına bir yumruk vuracağım, düşeceksin. Hayır Arda ya, vuramayacaksın çünkü kaçacağım. Ulan aptal Rüzgar, kaçacak yerin kalmadı. Sen öyle san ya, al bakalım. Hop hoppala.
Gözlerime inanamıyorum. Rüzgar çatıdan atladı. Arkadaşlar koşun koşun rüzgara bakayım. Merak etmeyin arkadaşlar, ben çok iyiyim. Baksanıza balık gibi yüzüyorum.
Rüzgar kardeşim, çok yüksekten atladın. Çok korktuk.
Evet ama kaçtım Arda'dan arkadaşlar. Çok güzel kaçtım. Of ya, bu ezik rüzgar nasıl atladı? Benim de atlamam lazım. Ulan fakir Arda, sen hayatta atlayamazsın. Ayda kardeşim sakın atlama, çok tehlikeli. Bebek polis, korkak değilim ben, atlayacağım işte. Korkak Arda ya, sen atlayamazsın, ben atladım işte. Geliyorum arkadaşlar, hop hoppala, işte bu kadar. Ayda kardeşim iyi misin? Bir şey oldu mu? Merak etme bebek polis, bir şey olmadı, çok güzel yüzüyorum. Of ya, ne yapacağım ben şimdi? Arda da atladı. He, arkadaşlar bu da ne böyle? Şuraya bakın. Aa, bu dondurmacı değil mi? Dondurmacı gelmiş. Canım dondurma çekti ya, çok çekti. Hava çok sıcak kardeşim, dondurma yiyeyim. Dondurmacı abi durdur ya, arabayı durdur. Olamaz arkadaşlar, şuraya bakın. Galiba bizi duymadı ya, araba gitmeye devam ediyor. Arkadaşlar koşun koşun, duyduyayım onu. Dondurmacı abi buradayız ya, buradayız. Arkadaşlar bizi gördü mü acaba? Aa, bizi gördü galiba, baksanıza bize doğru geliyor.
Oley be oley, gördü bizi. Merak etmeyin çocuklar, durdum sizin için.
Arkadaşlar gelin gelin, durdu işte. Dondurmacı abi nasılsın, iyi misin?
Ben iyiyim çocuklar, dondurma satıyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Abi ya, biz de dondurma almak istiyoruz, hem de çok istiyoruz. Evet ya, canımız çok dondurma çekti.
Çocuklar ya, çok güzel dondurmalarım var. Arabaya bakın. Bakın ya, görüyor musunuz? Bu da bir dondurma.
Aa kardeşim çok güzel görünüyor, alalım hadi.
Hoppala, alın bakalım çocuklar, görüyor musunuz? Çok büyük bir dondurma.
He, vay canına be, şuna bakın, dondurma gerçekten çok büyük. Vallahi çok lezzetli görünüyor, yalarım onu.
Canım çok çekti, dondurma yiyelim. Çocuklar ya, bu dondurmayı kim istiyor? Kime vereyim?
Abi ya, o dondurmayı bana ver, ben istiyorum.
Tamam evladım ya, al bakalım.
Vallahi tadı çok lezzetliymiş arkadaşlar, çok güzel yiyorum. Olamaz ya, benim de canım çekti, ben de istiyorum. He, bebek polis dur bakalım ya, sıra bende şimdi, sonra sen alırsın.
Çocuklar bakın ya, elimde kakaolu dondurma var. Bunu kim istiyor bakalım?
Ben istiyorum ya, ben istiyorum. Ben çikolatalı dondurmaya bayılırım. Oley be oley.
Tamam o zaman al bakalım, bu senin olsun.
Aldım bile ya, şimdi bir tadına bakayım. Of ya, çok güzelmiş ya, çok güzel. Tamam ya, sıra bende şimdi, ben de istiyorum.
Tamam o zaman sana da bunu vereyim.
Bebek polis ya, bence al onu kardeşim, çok güzel görünüyor. Allah Allah ya, biraz farklı görünüyor ama alayım ben onu, çok lezzetli değil.
Evet evladım ya, çok lezzetli bu dondurma.
Bence de almalısın bebek polis, çok güzel görünüyor. Tamam ya tamam, ayacağım onu.
Tamamdır, al bakalım.
Aydım ya aydım, şimdi bir tadayım bakayım, tadı nasılmış? Tat bakalım bebek polis ya, merak ettik.
Şöyle bir yayayım bakayım. Aa, çok güzelmiş tadı, çok güzel.
He, bebek zombi ya, bir biz almadık, biz de alalım.
Evet bebek asker, doğru söylüyorsun. Biz de ayayım. Çocuklar ya, siz nasıl dondurma istiyorsunuz? Abi ya, ben beyaz dondurma istiyorum. Ben beyaz. O zaman sana bu dondurmayı vereyim. Bak ben beyaz.
Bebek zombiye bakın arkadaşlar, beyaz dondurma alıyor. Arkadaşlar ya, en güzel benim dondurmam, karışık.
Bebek zombi istiyor musun bakalım? İstiyorum ya, istiyorum. Çok güzel görünüyor. Tamam o zaman al bakalım.
Çok lezzetliymiş ya, çok lezzetli. Of arkadaşlar ya, bir ben kaldım, ben de istiyorum.
Bebek asker, benimkinden al. Benimki çok lezzetli.
Allah Allah ya, acaba ondan mı alsam? Vallahi bilemedim. Bence çikolatalı al ya, onlar çok güzel oluyor. Bence çilekli al ya, çileğin tadı çok güzel. Tamam arkadaşlar, ben bebek polisinkini alacağım. O çok güzel görünüyor.
Evet kardeşim, benimki çok güzel.
Tamam o zaman evladım, sana da aynısından veriyorum. Al bakalım bebek asker, umarım beğenirsin.
Aldım bile ya, şimdi bir tadına bakayım. Tadı çok güzelmiş, çok beğendim.
Arkadaşlar ya, aydık hepimiz. Hadi eve gideyim.
Evet ya, Kerem komisere gösteririz.
Tamam o zaman arkadaşlar, beni takip edin. Gidelim hadi.
Bu eti iyi ki pişirmişim ya. Vallahi çok lezzetliymiş.
Baba ya, biz geldik. Ne yapıyorsun? Nasılsın bakayım?
He, bu da ne böyle ya? Çocuklar, onlar da ne öyle? Bu nasıl soru Kerem abi? Dondurma tabii ki. Gördüm dondurma olduğunu ama çok güzel görünüyor. Ondan dedim.
Allah Allah Kerem komiser, neden şaşırdın?
Bakın çocuklar ya, ben polis olmadan önce dondurmacılık yapıyordum. He, nasıl yani ya? Sen dondurma mı satıyordun?
He babacım ya, bunu hiç söylemedin bize. Çok şaşırdım.
Aynen öyle çocuklar, resimleri bile var. Bakın çocuklar ya, görüyor musunuz? İşte ben dondurma satıyordum. Aa arkadaşlar şuna bakın ya, gerçekten de dondurmacı. Vay be, demek ki dondurmacıymış Kerem abi.
Babacım ya, neden bıraktın? Tekrar sat.
Aslında doğru söylüyorsun bebek polis ya, benim bu hiç aklıma gelmemişti.
Evet Kerem komiser, çok güzel oyuy.
Allah Allah ya, acaba polisliği bırakıp dondurma mı satsam? Kerem abi ya, çok kazanırsın ya, çok fazla. Çekilin ya çekilin, bunu yapmam lazım.
Allah Allah ya, babam gerçekten yapacak galiba.
Evet ya, baksanıza koşarak gitti. Dondurma satmak için ilk olarak dondurmacı kıyafet almam lazım. Sanırım buradan alabilirim ya, burası kıyafet dükkanı. Hemen içeri gireyim ya, hemen.
Oo buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ya, hoş bulduk. Ben dondurmacı kıyafet almaya gelmiştim.
Tam size göre bir kıyafetim var. Şurada deneyebilirsiniz.
Tamamdır ya, deneyeceğim hemen. Hoppala, geldim bile. Nasıl olmuşum ya, nasıl olmuş? Bence harika oldunuz ya, harika oldunuz. Evet ya, bence de çok güzel oldu. Bu kıyafetle çok dondurma satacağım. İşte bu kadar ya, artık hazırım. İstediğim gibi satabilirim. Allah Allah ya, acaba bugün kaç tane satacağım? Göreceğiz bakalım. İşte biri geliyor ya, şunu durdurayım. Hey beyefendi, buraya bakın.
Arkadaşlar babam oyda işte, şuraya bakın.
Of ya, polisliği bırakıp dondurmacılık yaptım ve hiçbirini satamadım. Bu yüzden de fakir kaldım ya, ne yapacağım ben şimdi?
Babacım ya üzülme sen, biz geldik.
Merak etme bebek polis, böyle dilenci olmayacağım. Tekrardan polis olacağım.